Zeytin ve Zeytinyağı Birliği Yönetim
Kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e olan
Bu görev sürem içinde sizlerle beraber bu topluluğun bir ferdi olmaktan gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Jack Bey'e yapılan saldırının düşmanca olduğunu düşünüyorum. Hiç yakışmadığını, İzmir'e, İzmir milletvekiline hiç yakışmadığını düşünüyorum. Esefle kınıyorum. İzmir neyse ki, ne mutlu ki bu tür düşmanca saldırıları, bu tür düşmanca husumetleri hiçbir zaman takdir etmemiştir ve hiçbir zaman arkasında durmamıştır. İzmir bunun gereğini mutlaka yapar. Henri Benazuz bütün eserlerini İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne hibe etti. İzmir Büyükşehir Belediyesi için çok büyük bir gururdur. Sonsuza kadar taşıyacağı çok büyük bir onurdur. Henri Benazus'un Atatürk fotoğrafı eşsiz bir koleksiyondur ve sonsuzluğa taşınacak büyük bir zenginliktir, hazinedir. Gözümüz gibi bakacağımızı bu vesileyle sizlerle de paylaşmış olayım. Her zaman hayran olduğumu bu vesileyle söylemek istiyorum. Olağanüstü bir bilgeydi. Türkiye'nin her yerinde iz bıraktı ve en kalıcı izi de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne armağan etmiş oldu.
Atatürk'ün mirasını gelecek nesillere aktarmak için önemli bir kaynak oluşturdu hepimiz için. Hayri Hocam'ı kaybetmemiz sadece bir koleksiyoner, bir yazar kaybı değil, Atatürk sevdalısı bir tarih tutkununun da aramızdan ayrılması anlamına geliyor.
Burada hepinizin huzurunda Tunç Soyer Başkanıma ayrıca başka bir şey için teşekkür etmek istiyorum. Bugün Kemeraltı'nda, Kemeraltı UNESCO geçici listesine girdi. Tabii ki başkanıma hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Başkanım döneminde Kemeraltı'nda çok zor bir proje yapıldı. Altyapı çalışmaları yapıldı. Bu öyle kolay bir şey değildir. Tarihi bir bölgede, arkeolojik sit bir bölgede altyapıyı herkes cesaret etmez girmeye. Ben İzmir Selam Müzesi olarak size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Eyvallah, eyvallah. Sağ olun.
İşler görmüş bir sinagog. 3000 yıllık bir geleneği mimari olarak da çok güzel.